Metropol devam ediyor. Ali Miharbi'nin İstanbul'daki ilk kapsamlı solo sergisi Ruhun Mekanik İşleyişi Üzerine izleyiciyle buluşuyor. Sanatçı teknolojik sistemleri eleştirel bir dil olarak kullanır. Hayatımızdaki duvarlara da sergide sıklıkla eleştirel olarak yaklaşıldığı görülüyor. Bu sanatçının duvarı gıdıklayan makinesi, tam çaprazında da duvarı kırbaçlayan makinesi yer alıyor. Miharbi labirent işinde Filistin'i çevreleyen duvarlar, Bağdat Duvarı, Amerika Birleşik Devletleri Meksika bariyeri, Kuzey-Güney Kore bariyerleri gibi ilk başta bir önlem olarak yapıldığı ve kısa süre sonra kaldırılacağı söylenen ancak kalıcı olan birçok duvarı birbirine kombinler. İktidarın duvarların geçici olduğu sözüne vurgu yapmak için çalışmada malzeme olarak polistiren yani köpük kullanır. Sanatçı, iktidar, sınır, şiddet, savaş, barış ve sansür kavramlarına kendi sanatsal diliyle değinir. Örneğin on üç bin beş yüz otuz iki tık çalışmasında erişime engellenmiş on üç bin beş yüz otuz iki internet sitesini alfabetik sırayla ve döngü içinde açmaya çalışan bir sistem geliştirir. Siteler açılamadıkça tık sesi duyulur. Üç boyutlu yazıcılar medyanın son zamanlarda yoğunluklu olarak gündeminde. Hatta en son bir çelik tabanca yazıcıdan çıkarıldı ve elli mermi atabildi. Sanatçı da üç boyutlu yazıcılardan çıktı alınabilen bir siteye giriyor, mouse'la gelişigüzel bir şekil çiziyor ve çıktısının kendisine gönderilmesini istiyor. Sonucu bu eser.
Miharbi'nin savaşsız satranç işi ise izleyiciye hiçbir taşın birbirini yemediği sonsuza kadar devam eden bir satranç oyunu sunar. Ruhun Mekanik İşleyişi Üzerine yirmi sekiz Aralık'a kadar Pilot Galeri'de. Bir başka Metropol'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.